Çıktık bir yolculuğa, buluştuk bu adada. Mavisiyle, yeşiliyle herkes bir arada. Bir adada, bir arada günler geçerken, planımız bu olmasa da birleştik burada. İstesek de eve dönmek kaldık bu adada. Umut olduk buluşunca bir arada bu adada. Bu adada bir arada zaman akarken, planımız bu olmasa da mutluyuz birlikte bu adada.
Renkli kutular.
Hmm. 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 Hmm? Afili de nerede kaldı?
Yine gecikti. Bugün de mi Afili ile çalışacaksınız Nazik Hanım?
Ne zamandır adayı teftiş etmiyordum.
Ha?
Hem Afili'ye de denetleme işini öğretmiş olurum. Hı?
İsterseniz birlikte çıkabiliriz.
Başka zaman Lemur. Bugün Afili ile çıkmam lazım.
Hayda! Neden onunla çıkmanız gerekiyor?
Çünkü adanın başkan yardımcısı. Çünkü artık bu işleri öğrenmesi gerekiyor. Çünkü her şeyi ben yapamam.
Eskiden adayı teftişe birlikte giderdik.
Turta'nın pastanesinden yine nefis kokular geliyor Ballı.
Oh. İşimiz bitince ilk durağımız Tatlı Ada. Önüne bak Cesur.
Ha? Ah, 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 ah.
Neyin var Lemur, artık söyler misin? Başım döndü.
Neymiş efendim? Adayı birlikte gezmeleri gerekiyormuş.
Kim kimle geziyormuş? Sırasıyla anlatır mısın?
Kim olacak canım? Nazik Hanım'la Afili.
Ee, ne var bunda?
Önceden adayı ikimiz birlikte denetlerdik. Hmm.
Of Lemur, ben de bir şey oldu sandım.
Onlar adayı gezerken ben de öyle bir şey yapmalıyım ki Nazik Hanım...
Bak Afili, adada her şeyin yolunda gitmesi için her yeri teftiş etmek gerekir. Bir aksilik var mı yok mu? Bundan haberimiz olmalı.
Tabii Nazik Hanım. Sonra gözden kaçan bir şey büyür büyür, işin içinden çıkamayız.
Kaptan Kapar ormanın derinliklerinde hızlıca yol alıyordu.
Ve kardeşi Korkusuz Kapmaz onu bütün tehlikelerden koruyordu.
O da neyin nesi? Aşağıda yabancı birilerini görüyorum.
Yoksa bunlar peşimizdeki korsanlar mı?
<laughs> Merak etmeyin. Biz dostuz. Ormanı korumak için buradayız.
Ormanın bu tarafı size emanet o zaman. Biz ileri gidiyoruz.
Ah Kapar ah. Biri şu kabuğa basıp düşse ne olur diye hiç düşünmüyor.
Hmm. Hmm. Hmm.
Tatlıcı Turta derler bana. Başladı her şey bir pastayla.
Kolay gelsin Turta.
Ha, teşekkürler Afili. Hoş geldiniz Nazik Hanım.
Hmm.
Ne olursunuz, kurabiyelerim fırından yeni çıktı.
Sağ ol, sağ ol Turta. Her şey yolunda mı diye bakmaya geldik.
Ah, teşekkürler Nazik Hanım. Her şey yolunda, hiç merak etmeyin.
Güzel, güzel. Daha sonra görüşürüz.
<laughs>
Bu da ne böyle?
Pastanenin içi pırıl pırıl ama kapısının önü için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Şunları da çöpe atayım bari.
Afili, yoksa adanın bütün çöplerini sen mi topluyorsun?
Hmm, ben mi topluyorum acaba? Hmm. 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 Hmm.
Böyle olmaz Afili. Buna bir çözüm bulmalıyız. Herkes sorumluluğunu bilmeli. Hem ne demişler? Balık yattığı yerde ünlüdür.
Ee, o aslında aslan yattığı yerden belli olur olacaktı. Hı?
Hı? Ee, bir şey mi dedin Afili?
Yo.
Hadi gidelim de şu işi bir çözelim.
Ah.
Ha? Adadaki bu koku da neyin nesi?
Hiç sorma Ballı. Sabah kalktım, pencereyi bir açtım. Iy, pencereyi açmamla kapatmam bir oldu.
Hı? Ha? Öf, ben de nereye gitsem bu kokuyu alıyorum. Nereden geliyor acaba?
Hı?
Sevgili arkadaşlar, sizden bir dakika beni dinlemenizi rica ediyorum.
Acaba yine ne söyleyeceksin abi?
Bu elimde görmüş olduğunuz mandallar var ya.
<laughs> Sadece elinde değil, burnunda da var Kapar.
Gözünden de hiçbir şey kaçmıyor Ballı. Ama mandal deyip de geçmeyin. Bunlar muhteşem bir koku kesicidir. Üstelik bununla da kalmıyor. İstediğiniz renklerde de olabilir. Takı gibi de kullanabilirsiniz. Bitti mi? Tabii ki bitmedi. Bir pakette iki mandal olduğundan birini arkadaşınıza hediye edebilirsiniz.
Hemen bir tane alayım abi.
Sakin olun, sakin olun. Hepinize yetecek kadar var.
Neyse, ben bir adayı dolaşayım da şu koku nereden geliyormuş anlayalım.
<laughs>
Hı? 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 Hı?
Dikkat dikkat!
Ha?
Adamıza yayılan kokuyu konuşmak için meydana bekleniyorsunuz.
Hı?
Dikkat dikkat!
Hmm. Hmm.
Oo, daha ne kadar bekleyeceğiz Ballı? Hadi anlatsana.
Kapar haklı Ballı. Biz diğerlerine sonradan anlatırız.
Peki peki, sonunda kokunun kaynağını buldum. Sorun etrafta bıraktığınız çöpler.
Ne, çöpler mi?
Nasıl olur canım? İyi de çöpler nasıl o kadar koku yapar?
Oo.
Daha önce hiç böyle olmamıştı.
Neden bu kadar birikti ki?
Ben nedenini biliyorum.
Hı?
Hı?
Şimdiye kadar ne zaman bir çöp görsem hemen topluyordum. Geçen Nazik Hanım'la teftişe çıktığımızda ne fark ettim?
Ne fark ettin?
Kimse çöplerini toplamaz olmuş. Nazik Hanım söylemesiyle fark etmezdim. Biz de birlikte size bir ders vermek istedik.
Hı?
Şimdi hep birlikte çöpleri toplayabiliriz.
Affedersin Afili, hiç farkına varmamışız.
O yüzden bu sefer sen hiçbir şeye karışma.
Evet evet, biz el ele verip adayı pırıl pırıl yaparız.
Hem bu elimde görmüş olduğunuz...
Hı?
Size de iyilik yaramıyor. Hı.
Lafatan, Lafatan, evde misin? Sonunda buldum Lafatan.
Neyi buldun Lemur? Bir kere de başından anlatsana.
Sana geçen gün öyle bir şey yapmam lazım ki demiştim ya.
Ee?
E'si yaptım işte. Hem de öyle bir şey yaptım ki Nazik Hanım buna bayılacak.
Artık ne yaptığını anlatır mısın? Yoksa şimdi ben bayılacağım.
Anlatılmaz. Görmen lazım. Beni takip et Lafatan.
Ah, ah, çok yoruldum Ballı, çok. Bu ada temizliği ne zor işmiş. Hayır, ne ara bu kadar dağıttınız anlamadım ki.
Dağıttık mı? Biz mi? Az önce senin kulübenin önünden iki poşet muz kabuğu topladım.
Ee, üç poşet kadar da ben toplamış olabilirim. Ama neyse, önemli olan adanın temizlenmiş olması, öyle değil mi?
<laughs> Öyle öyle de keşke bu kadar kirletmeden önce düşünseymişiz.
Ay hiç sorma, her yerim ağrıdı. En iyisi ben gidip biraz dinleneyim.
Kapar.
Ah, tamam tamam. Ben olmasam ne yapacakları hiç bilmiyorum.
Neredesin sen bakayım? Gözümden kaçtı sanma. Bu hafta hep kaytardın.
Çok önemli işlerim vardı Nazik Hanım. Buyurun lütfen. Mutlaka bekliyorum.
Hmm. Sergi mi? Lemur ve sergi.
Hmm.
Hadi bakalım.
Hmm. Oh.
Hmm.
Vay vay vay. <laughs> Sen neymişsin Lemur?
Adayı yıllardır nasıl çeviriyoruz sandın?
İşte benim sağ koluma yakışır bir sergi. Seninle gurur duyuyorum Lemur.
Sergi Timsat'ın dediği kadar anlamlı ve güzelmiş. Hatta aklıma ne geldi biliyor musunuz?
Nereden bilelim Ballı? <laughs>
Adanın her yerine renkli kutular koyalım. Birkaç renk kutu yan yana olsun. Örneğin yeşil kutuya yiyecek kabuklarını koyalım. Kırmızı kutuya kağıtları atalım. Böylece geri dönüşebilecekleri çöplerden ayırmış oluruz. Ne dersiniz?
Um,
Hı?
Hmm, harika fikir Ballı.
<laughs> O zaman ne duruyoruz? Herkes iş başına.
Her şeyi çöpleyip atma. Sonra lazım olur sana. Kırık masa sehpa olur. Kulpsuz bardağa çiçek de konulur. Yırtık kıyafete eski deme. Dikilince yeni gibi olur. Renkli kutular hayatımıza gelince her şeyi yenilemenin bir yolu bulunur.
Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Hadi Kapar, hadi, hadi.
Of Ballı, zaten sabahın köründe spor diye tutturdun. Yok neymiş, sabah sporu önemliymiş demişmiş demişmiş.
<laughs> Doğrusu beni şaşırttın. Erken kalkmazsın sanmıştım.
Kapar verdiği sözden dönmez Ballı.
Bir, iki, üç.
Keşke söz vermeden önce iki kere düşünseydim.
Bir, iki, üç.
Dikkatli ol Lemur. Arkana bak. Ay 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 dikkat et. Şimdi ağaca çarpacaksın.
Tamam tamam, bakıyorum.
Kolay gelsin Nazik Hanım.
Hı?
Yardıma ihtiyacınız var mı?
Yok yok. Hallediyoruz Ballı. Teşekkürler.
Ha?
Oo, burada da yok yok Nazik Hanım.
Ha?
Hı? Aa, o köşedeki sıcak hava balonu mu?
Evet Kapar. Nazik Hanım önceden adayı havadan kontrol ederdi.
Ah, hey gidi günler hey.
Senin de bilmediğin bir şey yok Kapar.
Ben ki gelmiş geçmiş en iyi tur rehberiyim. Tabii ki balonla da gezdim. Hatta Kapadokya'da kullandım bile.
Ha, kullandın mı?
Evet, hem de her rengini. Çok severdim balonla uçmayı. Tek zor tarafı sabah erken kalkmaktı.
Bilmem mi? Yükselebilmek için en iyi zaman sabahın erken saatleridir.
Ayrıca o saatlerde rüzgar daha sakin olur.
Ah, biliyoruz herhalde Lemur.
Herkes balon uzmanıymış da haberimiz yokmuş.
Ah, aslında şu an uçurmanın tam zamanı.
Ama yıllardır kullanılmadığı belli.
Hı?
Delinmiş bile olabilir.
Delinmiş mi? Hiç de bile. Delinse bilirdik.
Yıllarca depoda tutmuşsunuz. Nereden bileceksin ki?
Hayda! Depodaki her şeyi bilirim ben. Hım?
Hmm.
İstersen şişirip bakabiliriz.
Hmm. Eh.
İşte şimdi hazırım.
Oo.
Başlayabiliriz.
Hmm.
Hmm. Peki şimdi bunu nasıl çalıştıracağız?
Önce şişirmeliyiz.
Sıcak hava balonu derler buna. Keyfine diyecek yoktur havada. İçine hava doldurmalı, biraz gazla ısıtmalı. Hava ısındıkça yükselir.
Ha? Ha?
Hmm. Hmm. Her yeri sağlam. Bakalım ateşlemesinde sorun var mı?
Ha?
Aa. <laughs>
Lemur, vantilatörü kapat.
Ha?
Lemur!
Aa! Elimi tutun Nazik Hanım.
Oo.
Aa.
Olamaz.
Tuttum sizi Nazik Hanım. Aşağı atlayın.
Çok geç Kapar. Sıkı tutun. Seni yukarı çekiyorum.
Ah Nazik Hanım, size elimi uzattığımda atlayacaktınız. Ama siz ne yaptınız? Beni de yukarı çektiniz.
Seni yukarı çekmeseydim hala havada sallanıp duruyordun.
Eyvah, havada kaldılar. Şimdi ne yapacağız Ballı?
Sakin ol Lemur. İkisi de daha önce balon kullandığına göre nasıl ineceklerini de bilirler.
Aa, bilemezler.
Ha? Nedenmiş o?
Balon havalanırken onu neden kullanmadığımız aklıma geldi. Oo, çünkü iniş kapağı artık çalışmıyordu. Hmm.
Hani sen her şeyi biliyordun?
Her şeyi biliyorum dedim ama hiçbir şey unutmam dedim mi? Demedim.
Ha, ha, ne yapacağız şimdi? Siz daha önceden balon kullandığınıza emin misiniz? Hayır, Lemur'a vantilatörü kapat diye bağırıyordunuz da sanki havalandıktan sonra kapatsa uçmayacaktı.
Ay, o panikle aklıma mı geldi?
Hmm. Ay.
Ay, biraz fazla mı yükseldik acaba?
Amma da büyüttünüz Nazik Hanım. İsterseniz hemen inişe geçebiliriz. Ben Kapadokya'dayken çok yumuşak inişler yapardım. Balonu adeta bir tüy gibi yere indirirdim. İnişte herkes beni alkışlardı.
Çekil çekil. Bu kapak bozulmuştu. Ben hallederim.
Oh,
İmdat!
İmdat!
Kurtarın bizi!
Kurtarın bizi!
İmdat!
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 Ay. Geldim Nazik Hanım, geldim. Merak etmeyin, sizi kurtaracağım. Ay, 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 ay,
Oo. Lemur, sen ne yapıyorsun? Merdivenle kurtarabilecek misin onları?
ay, ay, ay. Daha iyi bir fikrin var mı?
Hmm, aklımda bir fikir var aslında.
Tebrikler Nazik Hanım. Kapağı ne güzel de açtınız. E, şimdi ne yapacağız?
Yapacak bir şey yok Kapar. Hava gazının azalmasını bekleyeceğiz.
Ben de öyle düşünmüştüm ama sizin ne düşündüğünüzü merak ettim.
Diğerleri de tam şelaleye gidecek günü buldu. Hmm. Ama rüzgarın yönünü hesaplayabilirsem...
Oh.
Ha? Ha? Oh.
Aa, bu da olmadı.
Ne yapacaktın? O balonlarla uçabileceğini mi düşündün?
Ne var yani? Sonuçta o da balon, bu da balon.
Senin nefesinle hava balonundaki gaz aynı şey mi Lemur?
Hı?
Açık havada insanı acıktırıyor.
Hmm.
Aa, teşekkür ederim.
Sakla yemeği gelir zamanı.
Hı?
Zamanı, zamanı, sakla.
Oo. Sakla zamanı gelir zamanı olacaktı o.
Hı? Neyse ne.
Oh. Hmm. Elma da tazecikmiş Nazik Hanım.
Afiyet olsun Kapar. Eskiden balonda meyve yemeye bayılırdık.
Ada yukarıdan çok güzel görünüyormuş. Hmm.
Hem de nasıl. Yıllar oldu Kapar. Şu gördüğün yer var ya.
Hangi yer? Neresi?
Şurası işte. Bak tam çam ağaçlarının olduğu yer. Hı?
Ha? Ay. Çabuk olmalıyız Ballı. Baksana yardım edin diye çırpınıyorlar.
Az kaldı Lemur. Hesaplarıma göre rüzgar onları güneye doğru sürükleyecek. Oraya geçtiklerinde bir planım var.
Eskiden orada çok piknik yapardık. Böyle mavi bir topum vardı.
Aa, benim de mavi bir topum vardı. Kapmazla oynardık. Hatta bakın size ne göstereceğim. Hı? <laughs>
İşte benim topum da aynı böyleydi. Sonra şuradaki su kenarı var ya.
Oradaki mi?
Evet evet, işte orada ip atlarken ayağımı burkmuştum.
Ben de çok güzel ip atlarım. Hatta bir keresinde yarışma yapmışlardı. Birinci olmuştum.
İstersen adada da yaparız. Ama bu sefer kim birinci olur bilemiyorum.
<laughs> Siz de çok eğlenceliymişsiniz.
<laughs>
Bu yönünüzü hiç bilmiyordum. <laughs>
Hmm. Hmm.
Hmm.
Hmm. Hmm.
Hmm.
Hmm. Hmm.
Oh.
Hmm. Hmm.
Ha.
Hesaplamalarıma göre birazdan rüzgar onları buraya getirecek.
Ah.
İşte geliyorlar Ballı. Ne yapacağız, ne yapacağız? Çabuk söyle.
Nazik Hanım, Kapar, beni duyuyor musunuz Nazik Hanım?
He? Duyuyoruz Ballı. Nazik Hanım, bakın yere çok yaklaşmışız.
<laughs> Sohbet ederken hiç farkına varmamışız.
Beni iyi dinleyin. Birazdan rüzgar sizi ağaçlara doğru getirecek. Yaklaştığınızda hemen bir iple balonu ağaca bağlayın.
Ay, ay, az kaldı Nazik Hanım, dayanın.
Hmm.
Dikkatli ol Kapar. Hmm. Hmm.
İşte oldu.
Ay, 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 tut.
Hmm.
Kurtardım sizi Nazik Hanım, kurtardım.
<laughs> Uzun zamandır bu kadar gülmemiştim. <laughs> Ay sen çok yaşa.
Ben de, <laughs> ben de.
<laughs>
<laughs> Siz de, siz de çok yaşayın.
Evimize geldik. Hadi inelim mi artık?
Ha?
Siz önden buyurun Nazik Hanım. İsterseniz elimi de tutabilirsiniz.
<laughs> Çok naziksin Kapar.
Oh, oh.
Ha?
Hı?
Oo. Oo.
Ha?
Aa, Nazik Hanım, size kartımı vermiş miydim?
Hmm. Hmm, hmm. Eksik yazılmış. Hem tur rehberi hem de iyi bir arkadaş yazmalıydı.
Oo.
Hmm.
Aa, aa, aa.
Temiz hava çarptı galiba.
Yakında Kapar'ın kartvizitinde Nazik Hanım'ın sağ kolu da yazarsa hiç şaşırmam. <laughs>